Herkese merhaba, ben Ebrar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Çok eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Bugün odama ufak tefek güzel dokunuşlar yapacağım. Birkaç gün önce aldığım bu kaktüsleri duvarıma yapıştıracağım ve ondan sonra bu internetten aldığım ledimi kitaplığımın kenarlarına yapıştıracağım. Gerçekten de güzel olacağını düşünüyorum. İlk başta bu kaktüslerden başlayacağız. Ben aldım ama renkleri biraz soluk ve biraz daha tam olarak yani her yerinde siyah yok. Onun için ben ilk başta boyamak istiyorum. Keçeli kalemle boyayacağım ilk başta. Duvarımda çok güzel duracağını düşünüyorum. Şimdi keçeli kalemle boyayalım.
Burada ikinci katını yapıyorum çünkü tamamen emdiği için boyayı tekrar boya gerekti.
Kaktüslerimin hepsini boyadım. Kuruduktan sonra baktım hala böyle beyazlıklar var. Birkaç kat daha boyadım. Şimdi arkasındaki şu sarı kağıtları çıkaracağız. Çünkü orada çift taraflı bant varmış. Onları hep beraber çıkaralım.
Tam buraya yapmaya karar verdim. Şimdi şöyle yapıştırıyorum o zaman. Nasıl? Yamuk değil değil mi?
Düzgün.
Boyası da daha kurumamış. Bence oldu. Değil mi? Hı hı. Çok güzel olmadılar mı? Gerçekten de çok beğendim. Çok tatlı duruyorlar bence. Ve arkamda çok güzel tatlı mı tatlı kaktüslerim var. Ve ellerimde boya oldu. Onları yapıştırmak için bastırdığımda boyalar daha tam kurumadığı için ellerimi batırdılar. Tekrar şimdi oradan boyayacağım ve duvarımın kirlenen kısımlarını da sileceğim. Kaktüslerim bittikten sonra da artık kitaplığıma ledimi yapıştıracağız.
Tam oturması için parmaklarımla bastırdığım yerlerin boyası gittiği için tekrar boyuyorum.
Şimdi bu telimi açıyorum. Tamam. Şu şurada olacak şekilde yapmak istiyorum.
Tada tadım. Bazı yerlere mesela şurası gibi iki defa gittik çünkü o zaman diğer yerler boş kalacaktı ve şuraya kadar yaptık. Alt raflara yapmadık. Yani sadece şuraya kadar yaptık. Bu sonda bitiyor. Bence çok güzel oldu. Hazır mısınız? Gerçekten de sonuç harika oldu. Aç bakalım. Ve ta ta tadım. Gerçekten de çok güzel olmadı mı? Çok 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 beğendim ben. Şu an gündüz olduğu için pek iyi çıkmayabilir ama bence harika oldu. Sizin fikirlerinizi, düşüncelerinizi de alacağım. Bence 10 numara 5 yıldız yani. Çok tatlı oldu.
Ve ledlerim bitti. İşte son halini görüyorsunuz. Şu an gündüz olduğu için perdemi çektim, kapımı kapattım. Odamı ne kadar karanlık yapabiliyorsam o kadar karanlık yaptım. Yani bu kadar aydınlık olmasına rağmen gerçekten de çok güzel ışıldıyorlar. Bir de bunun gece kapkaranlık, akşam kapkaranlık olduğu halini düşünün. Odam bence gerçekten de bundan sonra harika olacak. Akşam göstermek isterdim ama akşam burada değilim. Bahçeye gideceğim güneşin yanına ve orada sizde çok güzel bir sürpriz bekliyor. Çok tatlı bir sürpriz. Tahmin edebilirseniz yorumlar kısmına yazın. Onun da videosunu ertesi gün atmayı düşünüyorum. Çünkü çok tatlı bir sürpriz bekliyor sizi orada. Bugün de videomun sonuna geldik. Harika kaktüslerimi boyadım. Ondan sonra duvarıma yapıştırdım ve ledimi de kitaplığımın kenarlarına yapıştırdım. Bence çok güzel oldu. O zaman bu videoyu da burada bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.